Şu an silah buldun herhalde.
Yo.
Orada da mı yok? En altlar alın abi. Ben Uzi buldum.
I need a weapon.
Benim elimde silah varmış gibi. Adam. <laughs>
Pompalı var burada. Abi botları aldık da. Bende mermi kalmadı ya. Abi ne yapacağız? 9 milim ya da 5.56.
556 al.
Cemil abi acil. Oynadım abi ya şuraya.
Buldum.
Evde oynayalım.
Buradan da bir yere rushlayacağız.
Bekle.
Böyle olmayacak baksana. Ha şu UMP'yi de bir alayım bir. Uzi'yi bıraktım buraya. Melis gel al. Karşı evde. Abi bir kişi ya. Şuna rushladım abi. Beraber alırız ya. Bekliyor orada. İki kişilermiş. İki kişiler, acele etmeyin.
Yan mı dönüyor?
Aynen. Dur dur ben karşı sağ odada. Acele etmeyin. Hele. Karşı odada biri.
Öbür odada Emre.
Alttan mı geliyor? Yok.
Dipte. Yo dipte dipte. Dipteki odada.
Tamam, acele etmeyin.
Hemen geliyorum.
Kırmızı eve dikkat edin.
Ya sol ev sağ ev, o bizim gittiğimiz eve geçti.
Ha dışarıdan geliyorlar. Acele etmeyin. Duvar dibindeler.
Bomba.
Bombam var. Ben. Sağa geçmiş.
Okuldan bot geliyor.
Nerede abi Melis?
Şu şey üçlünün oradan geliyordu. Biri soldan geliyor.
Oynadılar aynen.
Botmuş.
Olur, sıkıntı yok. Kilini çaldırmayalım bari.
Ay ne bileyim aşkım ya. Ay. Süleyman abi bekle beni.
Oynattırmam ya. Rahat olun.
Buradayım abi.
Sola geçti.
Buldum.
Tam ortada, kamyonun orada.
Var mı ki?
Aa gelmiş şuradan.
Enemies ahead!
Abi bir fikrim var ya. Geliyorum abi. Melis bir fikrim var. Sakın şey yapmayın. Ben arkasını dolanacağım. Tamam, ben buraya geçtim. Benim önümü açık verecek. Sisten göremiyorum abi.
Duvar dibinden oynuyor.
Sisten göremiyorum abi. Hala aynı yerde mi abi?
Yani şuralarda gidiyor sanki.
Marked a location.
Öyle yürüyor.
Baygın o.
Öyle.
Eve dikkat edin.
Bitti.
Helal, işte bu. Takım oyunu. Oraya da gelen de olur da işte keskin meskin de hiç bulamıyoruz bu aralar. Bir AVM çıksa ya.
Aynen ya.
Vallahi Melis oyunun dönüm noktası oluyor biliyor musun AVM?
Tabii canım.
Aha.
Oo.
O ora karışık bir drop alak da oraya da gerek. Nerede?
Devam et böyle.
Arka evler. Hadi devam. Sağda.
Marked a location.
Abi hemen oraya oynayalım ya. Ora bitmeden. Aa AVM.
Ağzını mı istedin?
Buyurun.
Bayağı şey bıraktım ya Melis. 7.62 bayağı bıraktım.
100 tane var bende.
Yeter. Önümüzdeki evler değil mi?
Aynen burada hangarlardan gelelim.
He, aynen.
Marked a location.
Aynen hangar tarafıydı galiba.
Şu eğimde duralım bence. Ha gördüm, hangardalar. Bir tane baygın var.
O helal.
Bir tanesi de yedi. O da düştü.
Helal. Basalım mı?
Tabii ki de.
Bindim.
Basın basın arabayla, ben yayan bastım.
Ben arkandayım.
Kaldırdılar birbirlerini ha. Geri çıktılar. Devam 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 devam. Nerede abi, yer yalı içine mi girdiler?
Ayak izi var.
Ha dışarıdalar. Dışarı taş önü Süleyman abi. Melis taş önündeler tam.
Gördüm.
Arabada.
Araba.
Location.
Helal.
Aynen. O Polonya'dakiler Tokyo'ya gelecek abi. Adam varsa sağa kıracağım.
Tamam.
Tabii son anda gelirse bir şey diyemem de. Yapma. Abi bize şöyle tam tepemize bırakabilir ha.
Bıraksın ya.
9 kill var. Bayağı adam var ha.
Bende de dört var.
Nereye attı abi? Ha tepemize attı bak, dedim ya tepemize attı diye.
Valla bilmiyorum.
Melis ya da Süleyman abi biriniz alın abi, hanginiz istiyorsanız o drop'u.
Temiz nere lan? Ha şurada.
Aa bak şuraya abi. Şuraya doğru.
Enemies ahead.
Abi benim iki seviye kaskım yeleğim var.
Aa,
Arka.
Öyle mi?
aa güzel, yeri güzel. Adamın yeri çok güzel. Kayada.
Helal.
Abi AVM işte işin rengini değiştiriyor aşkım.
Ben ona bir bakayım geleyim mi?
Tabi tabi Süleyman abi.
Bak abi.
Benim kask yelek sert.
Seri bak abi.
Emre şuradan biri koşuyor.
Marked a location.
İşaret. Gördüm. Bot değil ha. Ha evden bana bakıyor. Cem abi karşı evden bana bakıyor. Bir tane yedi. Kımıldamıyor hiç. Aa nasıl? O tuvalete gitmiş. Kurtaracaklar ama onu ya. Onun kili gelmez. Şu evdeler ha.
Enemies ahead.
Gelseniz abi. Ama en aşağı arabaya gelseniz abi. Binin abi seri. Bu bende abi. Ben düşüremezsem siz bitirin Süleyman abi.
Kulübenin içinde bence. Yo, nerede abi? Bir yerde yere mi yattı, ne yaptı? Gelsenize bir. Seri bin abi. Ha, ağacın orada, ağacın orada.
Neyse.
İçeri girin abi, içeri girin, içeri girin. Abi rushlıyoruz. Arabaya abi.
Bindim. Rush. En sevdiğim.
Bitirin abi, bitirin abi, ağaçtalar.
Ey yavrum ey.
Sonuncusu nerede? Hadi bakalım. Arka.
Arka.
Arka arka.
Güle güle.
Süleyman abi al Melis.
O arkada nereye saklanmış ya? Sabahtan beri biz oradaydık.
Ha bak aynen öyle abi. Abi nokta atışı nasıl biliyor abi bu ev alanı vereceğini ya?
Aynen.
Bence sızalım ya. Salt Gaming vuruyor vallahi adamları. Ben bir onu görebilirsem Süleyman abi. Ha karşı şeyde Süleyman abi. Şunu vurabilirim abi. Dur bir dakika bir. Süleyman.
Hangarda da var.
Evet ha, o dursun bir abi. İle önümüzde de var, hangarda da var. Onu vuracağım ha.
Ben iyice süzüldüm.
Süleyman ben şunu vurabilirim ha.
Enemies ahead!
Hiç göstermiyor ki. Hayır o beni gördü büyük ihtimal. Lan bir tane aa burada yatmıyor. Yatmıyor bak, burada yatmıyor. Yelek haşat oldu benim. Ha karşıdan da birini vurdum. Evde de biri var. Nasıl ya? Hadi be, son anda eğim kır diyor ya. Birini aldım da. Aa benim yelek gitti ya. Melis bana yelek vermen lazım. Aa helal Süleyman abi. Süleyman o evi açtı Süleyman abi, geliyorum. Gördüm. Ora temiz abi, raşla abi. Öbür ev bakıyor, kırmızı ev. Bir tane yedi. Tamam ben cam basacağım, geleceğim gene. Siz rushlayın abi, o adamları biraz darlayın. Süleyman abi geliyorum. Dur abi. Ha görüyorum.
Helal abi.
Hangarı baydım.
Marked a location.
Son iki. Son bir kaldı o zaman.
Abi biz daha iyiyiz.
O zaman orada. Aa
Biz daha
Aa,
orada orada arkada.
iyiyiz.
beni aldı.
Biz daha iyiyiz. Allah'tan şey yapma. Melis evde Süleyman abi yanında. Süleyman abi niye yan yana siz duramıyorsunuz ki abi? Bir dursanıza yan yana. Abi al Melis'i.
Nerede ki Melis lan?
Abi altta ya. Sana diyorum hep şey, gözün Melis'te olsun abi. Melis dalıyor bazen gidiyor direkt karşılara.
Marked a location.
Alsana abi Melis, sana zahmet. En alttan gel al abi Süleyman abi.
Help!
Ben rushlatmam abi. Dur. Oynadılar. İki kişiler abi. Biz üç kişiyiz. Alanı bize verecek zaten.
Biri evin içinde.
Tamam. Gördüm alt katta.
Öbürü de geçti. Yukarı çıkıyor. Yukarıda köşede.
Tamam. İkisi de sahilde değil mi abi?
Aynen öyle.
En sol köşeden bakıyor Süleyman abi. Yukarıdan en sol.
Marked a location.
Buradan bakıyor.
Aynen. Bomba sokamaz mıyım oraya ya? Bomba attılar size.
Sis attı. Önümü de sisledi benim.
Rushlatmam. Rushlatmam.
Allah bomba geldi vallahi.
Dur rushlatmam abi. Gelemezler. Rahat olun. Tamam abi.
Bir bomba daha.
Ay.
Birebir kaldık adamla.
Evden bakıyor.
Sen nasıl geleceğim oraya? At at. Gel kapışak lan. Birebiriz hadi.
Peki de dörde mi çektin acaba?
Yo ben bunu alırım ya.
Alan dışı ha.
Aynen aynen. Hiç oynamıyor.
5 mermi kaldı AVM'de de.
Oo yedi.
Mecbur gelecek.
Alana düşeceksin ya.
Aynen aynen.
Bomba at bomba aşağıya. Alev malev at.
Ben bunu AVM ile öldüreceğim. Yine mi bomba lan? Sisliyor bu sefer. Sisliyor.
Adam şansına bak.
Ah diyeceğim olduğu yer alan ne?
Aynen.
Daha iyi oldu abi. Sis inşallah bitmiştir. Gelecek. O da cam basacak.
Adam da iyi ha.
İyi Melis kötü olur mu? Darlıyor baksana. O da cam basacak da. Ben alandayım galiba. Abi adam ne zorladı ha.
Ela. SHADOW GAMING. Bay bay.
Yatarak geçtim ya. O anlayamadı oradan geldi. İşte bu arkadaşlar. Gerçekten efsaneydi. Bence son adam bayağı iyiydi arkadaşlar. Hatta yayıncı bile olabilir. Arap bir yayıncı da olabilir. Gerçekten epey zorladı. Ama orada gerçekten güzel. Orada ve akıllı, orada gerçekten akıllıca davrandım. Orada hemen yatarak sağa geçtim. O benim oraya geçtiğimi anlayamadı. Sağdan da aşağıya zaten işini bitirdim. Evet arkadaşlar 15 kill bende var. 5 kill Melis'te var. 2 kill de Süleyman abi de var. Killlerimiz 22. Bence gayet güzeldi.
Hele ki son adam gerçekten efsane oynadı. Çok güzel oynadı. Vallahi ellerine kollarına sağlık değil mi? Süleyman abi. Nasıl?
Aynen aynen.
Yani o son adam hakikaten adam gereken her şeyi yaptı. Tamamen böyle satranç oyununa döndü. Hani o sisi sola atıyor. Bir anda şah diyor bana. Ben sağ tarafa geçiyorum. O öbür tarafa sis atıyor. Adam yani hiç hata yapmadı diyebiliriz. Ben çünkü orada akıllıca hareket ettim. Adam sisi attığı yere öbür tarafa geçtim. Oraya da sis attı, öbür tarafa geçtim. Sürekli hareket ettim ama son hamlem adamı dağıttı. Hani son hamlem orada yatarak, yerden yatarak sağ tarafa geçmem onu bitirdi arkadaşlar. Orada sesi de kasamaz zaten. Hani yatan adam, sürünen adamı göremez. Sağdan sisin içinden beni hiç beklemiyordu. Oradan da işi gene de güzel demeçler vurdu. Ama işini bitirmiş olduk arkadaşlar. Eğer siz de beğendiyseniz arkadaşlar bizi destekleyin. Böyle heyecanlı maçları atıyoruz arkadaşlar. Kill sayısına emin olun. Bakın gerçekten hani geçen sezonda bu sezon bilmiyorum kaç killim falan ama 25-30 killik, 25 killikler oluyordu. 28 killik, 29 killik mesela benim kill rekorum vardı geçen sezondan. Onu atmadım mesela ya da bir önceki sezonu hatırlayamıyorum tam olarak. Bazı oyunları arkadaşlar tercih etmiyorum ama böyle heyecanlı güzel maçları sizlerle paylaşıyoruz. Eğer siz de beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olun, bizi destekleyin. Sonuna kadar devam.